Merhaba sevgili yengeçler.
Sevgili yengeçler, nasılsınız, iyi misiniz? 2014 yılı Jüpiter Yengeç Burcu'nda olduğu için pek çoğunuzun aşk ve sevgi ilişkilerinde çok büyük hareketlenmelerin de olacağı bir yıl olarak görünmekte. Ne diyorsun sevgili Demet?
Evet sevgili yengeçler, özellikle yılın ilk ayında Venüs'ün retrosuyla ve karşıt burcunuzda oluşacak yeni ayla beraber biraz ilişkilerle ilgili sınavlar oluşabilir açıkçası. Bu yıl özellikle Ocak ayı, Nisan ayı kritik zamanlar olabilir. Ama güzel zamanlar da var, güzel etkiler de söz konusu. En fazla fırsatların çıkabileceği zamanlar özellikle yengeçler için.
En şanslı burç aslında.
Evet, evet.
Genel olarak iş yaşamında da aşk yaşamında da, yani 2014'ün ilk yarısı itibariyle mesela çok önemli bir gün var.
Hı hı. Hı hı.
28 Şubat 2 Mart arasında Güneş ile Jüpiter'in üçgen olduğu çok güzel bir tarih var.
Evet. Hı hı.
18 Nisan'da Venüs üçgen Jüpiter dediğimiz bu çok önemli bir tarih ki pek çok Yengeç burcunun hayatlarının aşkıyla tanışabileceği bir tarih.
Evet. Evet.
Çünkü 15 Nisan'da ve 29 Nisan'da tutulmalar var.
Tutulmanın da etkisiyle beraber.
Bu bir ay sonraya kadar etkileyebiliyor. Bir yaz aşkı pek çok yengeç gencini ve etkiliyor. Bunu görebiliyoruz.
Temmuz sonları da güzel.
Arkasından
Venüs'ün yengeçe geçmesi 20 Temmuz 15 Ağustos aralığı da.
evet, 19 Temmuz 13 Ağustos arasında aşktır, sevgidir, birlikteliktir.
Evet. Hı hı.
Hayatta Venüs'ün yengeçe girmesi birincisi ilgi demek.
İlgi demek.
Çevresindeki insanların ilgilenmesi demek. Daha böyle hassas, güzel, duygusal döngüler yaşayacak demek.
Hı hı.
Yeni tanışmalar yaşayacak demek ve çok da keyifli dönemlere fazlasıyla girecek demek. Bu 19 Temmuz 13 Ağustos aralığını çok iyi kullanmak lazım. Burada bir
Evlilikle ilgili mesela bir tarih verebilir misiniz? En iyi evlenmek için en iyi gün.
25 Temmuz. 25 Temmuz 26 Temmuz.
25 Temmuz, 26 Temmuz. Bu yılın favori günü. Evet.
25 Temmuz 26 Temmuz'da evlilik Şam'da kayısı diyorum.
Evet.
İnanılmaz güzel bir evlilik olur. 18 Ağustos ikinci tarihi var.
Evet.
Eğer yıl sonuna geliyorlarsa 5 Aralık Venüs üçgen Jüpiter gerçekten büyük bir aşk ilişkisine onar.
Hı hı.
Aynı şekilde 15 Aralık Güneş üçgen Jüpiter.
Evet.
Ama burada benim birinci favorim 25 veya 26'sı Temmuz'un, ikinci favorim de 15 Aralık derim. Ne dersin?
Evet, ben de katılıyorum. Bugünler gerçekten değerlendirilebilir.
Keyfinize bakın. Güle güle.
Hoşça kalın.